2. Divan Kurulu seçimi. 3. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Yönetim Kurulu çalışma raporunun sunumu. Gelir gider durumunun sunumu. Yönetim, denetim ve gelir gider raporları hakkında görüşme açılması. Yönetim, denetim kurulları ile ilgili gelir gider raporların ayrı ayrı aklanması, tahmini bütçenin görüşülmesi, dilek ve temenniler, yönetim, denetim, disiplin kurulu ile kurultay delegelerinin 3 yıllığına seçimi ve kapanış.
Amacına uygun niye harcanmadı diye bir soru sormak istiyorum. Yani bu kadar faize para verilmiş gibi banka gelirleri bir hesap çıktı orada. Onu merak ettiğim için açıklamasını istiyorum.
Evet.
Ben yanıt vermek istiyorum.
Yusuf Bey.
Yönetim Kurulu Başkanı olarak. Sevgili arkadaşlar, biraz önce çalışma raporunda da arkadaş dile getirildi. 2022 yılından bugüne kadar pandemi nedeniyle burs veremediğimiz dile getirildi. Bu bankada faize verilen para öğrencilere verilecek olan bursun askıya alınmış halidir. Bunun dışında herhangi bir şey yoktur. Artı yani derneğe kasasına girmiş olan paranın genel kurula kadar mutlaka harcanacak diye bir hükmü yok. Bunu da bilmenizi isterim.
Denetim kurulları ile ilgili gelir gider raporlarının ayrı ayrı aklanması diye bir maddemiz var. Evet. Yönetim ve denetim kurullarının aklanması. Oylarınıza sunuyorum.
Hoş geldiniz. Atatürkçü Düşünce Derneği Keşan Şubesi 14. Olağan Genel Kurul Denetim Raporudur. Denetim Kurulu olarak yaptığımız denetlemelerde Yönetim Kurulu'nun tutması gereken defter ve kayıtların zamanında ve düzenli olarak tutulduğu, gelen ve giden evrakın kayıtlara işlenerek dosyalandığı, dernek gelirleri ve üye aidatlarının alındı makbuzları ve banka hesapları aracılığı ile tahsil edildi ve üye defterleri ile muhasebe kayıtlarına işlendi. Yapılan harcamaların fatura ve gider makbuzu karşılığında yapıldı ve muhasebe kayıtlarına işlendi. Dernek meşrubet ve demirbaşlarının kullanılmasında gereken titizlik ve hassasiyetin gösterildi. Derneğin geçen 3 yıllık süre içerisinde gelir ve giderlerin mizan ve bilançolarda gösterilenlerle tam olarak uyuştuğu saptanmış olup, Banka hesaplarımızda vadeli ve vadesiz olmak üzere hali hazırda toplam 136.305 TL 34 TL'nin bulunduğu görülmüştür. Sayın üyeler, okunanlardan da anlaşılacağı üzere yönetim kurulumuzun nasıl bir özveriyle bir çalışma yaptığını görüyoruz. Hepsinize huzurlarınızda bir kere daha teşekkür eder, devam edecek veya yeni seçilecek yönetim kurulunun da bu çalışmaları bir adım daha ileriye taşıyacağı kanısıyla dernek yönetimini titiz çalışmalarından dolayı kutluyor. Genel kurulumuza ve seçilecek yeni yönetime de çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Eğitim bursları 22.750 lira. Kırtasiye giderleri 546 lira. Diğer giderler 35.083,66 kuruş. Üye aidat genel merkezi payı 11.144 lira. Banka bakiyesi 136.305 lira 34 kuruş. Kasa bakiyesi 3.571 lira 13
İsimlerini alalım.
Yusuf Kılıç.
Yusuf Kılıç.
Yazayım mı?
Dur. Hasan Bölükbaşı. Arkada bir genç kardeşimiz var.
Ekin Öztürk.
Ekin Öztürk.
Bahtiyar Sargın.
Bahtiyar Sargın. Zeki Sunar.
Hayriye Erdoğuş.
Hayriye Erdoğuş. Buradan da karşılaştıracağız şimdi.
Değerli katılımcılar, maskeyi çıkartayım da konuşmalarım daha iyi anlaşılır. Ben size Atatürk Düşünce Derneği genel olarak bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Çünkü yıllardır genel kurulları yapıyoruz, yönetimleri seçiyoruz. 1989 yılından bu yana Atatürk Düşünce Derneği'nin neden kurulduğunu, nasıl kurulduğunu burada dile getirmiyoruz. Ben bugün birazcık da bunu dile getirmek istiyorum. 1980 darbesi yapıldıktan sonra Türkiye solu üzerinden nasıl bir silindir geçtiyse Atatürk ve Cumhuriyet değerlerinin üzerinden de aynı silindir geçti maalesef. 1983 yılında ANAP iktidarının gelmesiyle birlikte Türk Dil Kurumu kapatıldı. Arkasından Türk Tarih Kurumu kapatıldı. Ve 1989 yılının 19 Mayıs'ında bu alanda oluşan boşluğu doldurmak üzere Atatürkçü Düşünce Derneği kuruldu.
Atatürkçü Düşünce Derneği'nin ilk kurucuları Ordinarius Profesör Doktor Hıfzı Veldet Velidedeoğlu, Profesör Doktor Muammer Aksoy, Doçent Doktor Bahriye Uçok'tur. İlk genel başkanımız Muammer Aksoy ne yazık ki bir yılını doldurmadan katledildi. Ardından Ahmet Taner Kışlalı, ardından Bahriye Uçok, ardından Necip Hablemitoğlu ve Uğur Mumcu, daha adlarını sayamadığım birçok üyemiz ve arkadaşımız katledildiler. Onları asla unutmadık. Onların her biri yüreğimizde birer kırmızı karanfil olarak yaşıyorlar. Genel merkezin kurulmasından sonra 1994 yılında da sevgili ilk başkanımız Vahittin Aracı'nın öncülüğünde Keşan Atatürkçü Düşünce Derneği kuruldu. Ve o günden bugüne siz değerli üyelerin desteklerini hiç esirgemeden özveriyle bugüne kadar getirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor ve şükranlarımı sunuyorum. Atatürkçü Düşünce Derneği misyon olarak Atatürkçü düşünceyi savunurken eğitimlerine katkıda bulunmak amacıyla öğrencilerimize de burs vermeye başlamıştır. Bu daha önceki yönetimlerden bugüne gelen bir etkinliktir. Fakat 2002 yılından sonra AKP'nin iktidara gelmesiyle birlikte bütün toplumda olduğu gibi derneğe katılımda da ciddi bir erozyon yaşanmıştır. Bu erozyonu hala da yaşıyoruz. Biraz önce eski başkanlarından Sayın Rami Ulus'un dile getirdiği gibi maalesef gençlerimiz daha önceki yıllarda, 2002'den önceki yıllarda katıldıkları gibi Atatürkçü Düşünce Derneği etkinliklerine katılmamaya başladılar. Bunun nedeni İş hayatına atıldıklarında ya da atılacaklarında bu dernekle ilişkisi olmasın istediler. Çünkü bu tür demokratik kitle örgütleriyle ilişkisi olanlar maalesef iş bulamadılar. Hatta çocukları işe girecek diye ne yazık ki derneğimizden istifa eden üyelerimiz de oldu. Hatta kurumsal anlamda iş alacaklar diye derneğimizden istifa eden üyelerimiz de oldu. Hiç kimseyi kınamıyoruz. Haklı da görüyoruz. Çünkü yaşam gailesi herkesi çok zorluyor. Bu pandemiyle birlikte biraz daha perçinlendi. Daha önceleri esnaftan bağış topluyorduk. Her ay 17, 18, 20 esnaftan bize yıllık taahhüt veriyorlardı. O bilanço doğrultusunda da öğrencilerimize burs veriyorduk. Fakat pandemiyle birlikte biliyorsunuz uzun bir süre iş yerleri kapalı kaldı. Sonra kısmen açıldı. Şimdi zamları söylememe de gerek yok. Her gün zam geliyor. Yani bu yüzden esnafımızla olan bu ilişkimiz de şu an kopmuş durumda. Gidip bağış isteyemiyoruz arkadaşlar. Adam siftah yapmamış. İnsanlar evlerine ekmek götürme derdinde. Televizyonlarda haberleri izliyorsunuz. Doğalgaz faturası, elektrik faturası, yani bunlar ciddi anlamda insanları zorlamaya başladı. Fakat umuyorum ki önümüzdeki yıl biraz daha serbestleşecek gibi görünüyor. Burslarımızı da önümüzdeki yıl devam ettirmeyi planladık. Bundan sonra da devam etmeyi düşünüyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
İstediklerimizi seçilecek olan yönetim kurulu büyüklerimle, abilerimle yer alsam da almasam da paylaşarak elimden gelen her şeyi yapacağım için burada o konuyla alakalı da vaktinizi almak istemiyorum. Zaten sosyal medyadan artık çok daha rahat takip edebileceğinizi düşünüyorum.
Ben 9 yaşında burada Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Türk Halk Müziği Korosu'nda Soner Hocam ve rahmetli Nur içinde yatsın, buradan da saygıyla anıyorum, Seyfi Hocam'ın vasıtalarıyla başladım. Orada aldığım, burada aldığım bu güzel eğitim, bu kıymetli değerler beni hayal kurmaya itti. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'na gittim. 2,5 yıl TRT'de çalıştım. Birçok sanatçıya sazımla eşlik ettim. Aynı zamanda TRT'nin insan temalı belgesellerinin çoğunun müzik yönetmenliğini, aranjörlüğünü ve saz icracılığını yaptım. Daha sonra TRT içerisindeki siyasal konjonktürün yaptığı baskılardan mütevellit 7 tane arkadaşımızla birlikte istifa etme kararı aldık ve istifa ettik. Daha sonra memleketim Keşan'a döndüm. Burada sıfırdan benim mesleğimle alakalı olmayan bir iş açmak, o işi büyütmek, o işin ben olmadan da idare edilebilir bir noktaya gelmesi için 6 yılımı harcadım. Bugün ben olmadan daim olabilen bir işim, büyümekte olan bir işim var. Bundan yaklaşık 8 ay önce abilerimle buradan göç etmiş gençlerin buraya dönmediğinden, döndüğünde de buraya hizmet etmediğinden, kendi işine gücüne daldığından bahsettik. Konu buradan ADD'ye geldi ve fark ettik ki hepimizin ortak noktası ADD'ymiş. Yani benim gibi yüzlerce genci etkilemiş burası. Çok kıymetli değerler vermiş. Çok kıymetli öğretilerde bulunmuş ve bizi bu hale getirmiş. Yani beni bu hale getiren sizlersiniz. Öncelikle teşekkür ederim.